Sevgili seyirciler, bir tarih aynasında yine birlikteyiz. Bugün size tarihten bahsedeceğim ama siyasi tarihten değil, bir padişahın özel dünyasından. Yani Sultan II. Abdülhamid'in pek kitaplarda bilinmeyen, bulamayacağınız o kişisel insani özellikleri ve hobileri, merakları, ilgileri nelermiş, bunlar üzerinde bir tur atacağız. Abdülhamid'in pek çok özelliği var ve zannediyorum bunlar bir hazine gibi toprağa değiştikçe gün yüzüne çıkacak ve bizleri her defasında şaşırtacak. Özelliklerinden birisi hayvan merakı. Hayvanlara duyduğu ilgi, merak ve onların beslenmesi, büyütülmesi, yetiştirilmesi konusunda gösterdiği hassasiyet. Mesela atlar. En büyük tutkularından birisi at. Hatta bir Amerikan başkanı Grant başkanlıktan ayrıldıktan sonra Abdülhamid'i ziyarete geldiğinde kendisine iki tane cins at hediye etmişti Abdülhamid. Bunlardan birisinin ismi Leopar, öbürünün ismi Ihlamur Ağacı, Linden Tree idi. Bu iki at Başkan Grant'in arkasından özel bir gemiyle Amerika'ya yollandı ve orada bu iki at o kadar büyük bir ilgiyle karşılandı ki birisi Safkan Arap, birisi Safkan Mağrip atıydı. Bu atı başka cins atlarla çiftleştirerek onların nesillerinden yeni Safkan Arap atları yetiştirmeye çalıştılar ve bu iki attan özellikle Leopar Amerika'da girdiği bütün yarışlarda birinci olarak Amerikan atlarını geçerek büyük bir şöhret yapmıştı. Ve hala internete girdiğinizde bu atın torunlarının listesini, şeceresini bulabilirsiniz. Abdülhamid'in gönderdiği bu atlar. Çok meraklıydı dediğim gibi ve mesela bir Arap ülkesinde, Irak'ta bir aşiret reisinin elinde çok değerli bir at olduğunu öğrenmişti ve bu atın peşine adamlar yolladı, elçiler yolladı ve o atın kendisine hediye edilmesi için çeşitli tekliflerde bulundu bu aşiret reisine ve en sonda bu Ferhan isimli atı kendi ahırına, kendi saray ahırına kazandırmayı başardı. Bu Ferhan isimli at Abdülhamid'i çok sevmişti, çok ona bağlanmıştı ve Abdülhamid üzerine bineceği zaman kendiliğinden hafifçe eğilir ve onun binmesini kolaylaştırırdı.
Fakat tabii acı olan bir notu da iletelim. Abdülhamid'in atları ondan sonra kapanın elinde kaldı. Tahttan indirildikten sonra meşrutiyetçiler tarafından dağıtıldı. Hatta bir Bulgar eşkıya reisi olan Sandanski'ye meşrutiyete ettiği hizmetler karşılığında Abdülhamid'in gözü gibi baktığı bu atlardan, değerli atlardan birisi hediye edilerek adeta Abdülhamid'in o yıllar yılı uğraşarak biriktirdiği bu değerli at koleksiyonu heder edilmişti. Bugün Türkiye'de önemli haralar, işte Çifteler, Karacabey gibi at yetiştiren merkezler yine Abdülhamid'in zamanında onun ihtimamıyla, onun gösterdiği ihtimamla kurulmuştu. Abdülhamid'in hayvancılık üzerine mesela tavukçuluk hakkında ilk Türkçedeki kitabı yazdırmasından da anlıyoruz ki hayvanlar, hayvancılık hakkında çok merakı vardı ve Halit Ziya Uşaklıgil Saray ve Ötesi isimli kitabında onun bu hayvanlara gösterdiği ilgiyi bize güzel bir şekilde yansıtıyor. İşte atlardan sonra köpeklerin geldiğini, papağanların, kanaryaların, dudu kuşlarının, kumruların, güvercinlerin onun sarayındaki çok önemli hayvan koleksiyonlarından bir kısmını oluşturduğunu belirtiyor. Ayrıca bir bitki merakı vardı. Bitkilere meraklıydı ve bir Yıldız Sarayı'nın bahçesinde botanik bahçesi oluşturmuştu. Burada sekoya ağaçları bugün dahi yaşamaktadır. Beylerbeyi Sarayı'na gittiğiniz zaman sarayın arkasında bir bambu bahçesi vardır. Bunlar vaktiyle Japon İmparatoru tarafından gönderilen bambu kamışlarının oraya ekilmesiyle oluşmuştur. Bugün bile onlar yaşamaya devam etmektedir orada. Ve yıldız çiçeği, Türkiye'de yıldız çiçeği ismiyle bilinen bu çiçeğin ismini Abdülhamid vermişti. Çünkü ilk kez Türkiye'de Yıldız Sarayı'nın bahçesinde yetiştirilmişti ve ismini burada yetiştirildiği için yıldız olarak almıştır. Abdülhamid'in özelliklerinden birisi atıcılık konusundaydı. Silah kullanmakta çok mahirdi. Mükemmel bir silahşör olduğunu yazıyor kitaplar. Ve nişan alarak bir paraya ortasından havada deler ve bir karşıda nişan aldığı tahtaya elindeki silahla ismini yazabildiği söyleniyor.
Tabi Yıldız Sarayı'nda değerli bir silah koleksiyonu vardı. Maalesef bu koleksiyonun bir kısmı o 31 Mart'ın arkasından heba edildi. Tabii en belki bilinen özelliklerinden birisi marangozluğu. Marangozluğu Avusturyalı bir ustadan öğrenmişti daha şehzadeliğindeyken. Bu Karl Jansen isimli usta ona marangozluğu ve marangozluğun inceliğini öğretti ve Avusturya'dan yeni marangozluk aletleri getirdi. Çok zengin bir marangoz aletleri koleksiyonu da vardı. Ve bu atölyede iş tulumunu giyer ve etrafında birkaç tane usta ile birlikte orada saatlerce kendisini kaybederek yazıhaneler, rahleler, efendim konsollar, sehpalar, dolaplar yapardı ve en sevdiği şeylerden birisi de açmasını kendisinden başka kimsenin bilemeyeceği gizli düğmeleri olan dolaplar yapmaktı. Bunlardan bir kısmı zaman zaman müzayedelere çıkar ve hala piyasada bunlar bulunur ama tabii çok yüksek paralara satılır. Abdülhamid'in inşa ettiği dolaplar diye bilinir. Görmek isteyenler belki bugün Yıldız Camisi'ne, Hamidiye Camisi'ne giderek orada gül ağacından yaptığı müezzin mahfilini ana camiden ayıran ahşap panellere bakabilirler, dokunabilirler. Orası da Abdülhamid'in kendi el yapımı işlerdendir. Bu Çankaya Köşkü'nde, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Abdülhamid'in yaptığı masalardan hala örnekler bulunabilmektedir. Dolayısıyla bugün antikacıların en gözde eşyalarından bir kısmı Abdülhamid'in kendi el yapımı marangozluk eserleridir. Tabii polisiye roman merakını söylemek lazım. Özellikle kafasında oluşturmaya çalıştığı entrikalar ve kendi etrafında dönen entrikaları anlamak için zaman zaman polisiye romanlar okuduğu, okuttuğu Esvapçıbaşı İsmet Efendi isimli yakınına yatmadan önce bunlardan bir kısmını okuttuğunu biliyoruz. Ayrıca çok zengin bir el yazması polisiye roman koleksiyonu vardı ki bunun sayısının 600 olduğunu, kendisi için hususi surette tercüme ettirdiğini biliyoruz ve Sherlock Holmes isimli polisiye roman kahramanının yazarı Sir Arthur Conan Doyle ile şahsi olarak selamlar göndererek haberleştiğini artık bugün bilmekteyiz ve eğer Conan Doyle günün birinde benim hizmetime girmek isterse onu istihdam etmekten büyük bir zevk duyarım dediğini biliyoruz.
Tabii ki kitap sevgisi ve kitap koleksiyonu çok ayrı bir başlık ve ayrı bir programda ele alınmayı hak edecek kadar geniş bir konu. 10.000 ciltten oluşan bir kütüphanesi vardı ve bu kütüphaneyi ziyaretine gelen yabancılara özellikle göstermekten büyük bir zevk duymaktaydı. Bu koleksiyonun içerisinde çok önemli bir kısmı seyahatnamelere ayrılmıştı. Batılı seyyahların özellikle dünyayı gezmeleri, keşfetmeleri, işte Kuzey Kutbu'nun kaşifi Nansen'in maceraları gibi kitapları özellikle merak etmiş ve toplamıştı. Demek ki dünyada olup bitenleri takip ediyor ve onları kendi kütüphanesinde toplamak ve okumak, okutmak onun en büyük zevkleri arasındaydı. Bir başka ilgisi de tiyatro. Tiyatroya hem geleneksel tiyatroya hem de modern tiyatroya çok ilgi duyduğunu biliyoruz. Tuluatçı Abdi Efendi'yi saray tiyatrosuna kazandırmıştı. Aynı zamanda batılı bir kısım yazarların, mesela Schiller gibi yazarların eserlerinin kendi saray tiyatrosuna oynanmasını ister ve onları burada seyreder. Dostlarıyla, gelen misafirleriyle onları seyretmekten büyük zevk alırdı. Resim merakı tabii ki Zonaro'nun, ünlü İtalyan ressam Zonaro'nun saray ressamı olarak istihdam edilmesi Abdülhamid'in özel isteğiydi. Ve bugün Fatih Sultan Mehmet ve İstanbul'un fethiyle ilgili birçok tabloyu kendi isteğiyle Zonaro'ya yaptırmıştı ve bugün bile onları biz kullanmaktayız. Fotoğraf merakı zaten apayrı bir bahis. 30 bin kareden oluşan müthiş bir Osmanlı İmparatorluğu koleksiyonu oluşturmuş ve bunları bugün biz çok değerli bir hazine gibi inceliyoruz, okuyoruz ve o günlerin 100-120 yıl önceki Osmanlı'nın durumunu en somut bir şekilde bu koleksiyondan takip etme imkanımız var. Saat tamirciliği merakı olduğunu biliyoruz. Hat sanatına ilgisi olduğunu biliyoruz. Ah Ya Vedud tablosu bugün Abdülhamid'in elimizdedir. Yıldız Çini Fabrikası'nı kurdurup orada çinicilik sanatını geliştirdiğini söylememiz ve Beykoz cam işletmeciliğini geliştirdiğini hatırlatmamız herhalde yeterlidir. Tabii çok bahis var ama bunlardan belki en tatlısı onun yeme içme konusundaki merakı. Bunu şey yapalım. Az yerdi fakat güzel yemek, temiz yemek yemeyi severdi. Dolayısıyla Bu az yemeği ailesine de tavsiye eder ve onların da az yemesini ama temiz, güzel, lezzetli yemekler yemesini tavsiye ederdi. Tarçını çok sevdiğini, efendim naneli limonatayı çok sevdiğini biliyoruz. İşte Çamlıca suyunu çok özellikle sarayda bulundurduğunu ve tavsiye ettiğini biliyoruz. Tabii ki İstanbul'da hasta fakir bir kadının doğum yaptığını haber alınca ona yardım ettiğini, yardım gönderdiğini, çeşitli şekillerde onlara hediyeler gönderdiğini biliyoruz. Bunları aktararak bu bölümü noktalayalım. Abdülhamid'in kişisel dünyasından birkaç kesit sizlere yansıtmaya çalıştık. Başka programlarda, başka bölümlerde bunları detaylandırabiliriz. Efendim, bir tarih aynasının daha sonuna geldik. Başka bir bölümde yeniden buluşmak üzere. Allah'a emanet olun.